Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçış oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar, Emir'le yeni bir video çekiyoruz. Çok eğlenceli bir video olacak. Hep beraber izleyelim. Hadi oğlum başla.
Başlıyorum.
Aa, bu turuncu kim, sen misin?
Evet.
Aa, ne kadar da güzelmişsin sen.
Yanlış yapmışız, hapse attılar bizi.
O zaman hemen çıkalım. Aa, arkaya bak. Hop düştü. Çabuk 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 koş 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 koş.
Ben çıkamıyorum.
Allah'ım bir şey çıkacak. Uy düştü. Ne yapıyoruz oğlum?
Buradan şimdi hapisten kaçmaya çalışıyor. Aha, gittik.
Ay, yeşil havuzun içine düştük. Keşke düşmeseydik. Nasıl çıkacağız? Zıpla hop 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 hop.
Şimdi devam ediyoruz. Geçtik arkadaşlar.
Evet.
Ay gitti.
Ay, kafamız taşa çarptı. Bakar mısın? Aman Allah'ım, yerde uyuyor. Kalk hadi, uyuma zamanı değil.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Emirciğim ne oluyor?
Arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Amanın orada ne var? Işık mı, bilgisayar mı? Hele bir bak bakayım onun içinde ne var? Lan ne oluyor bize? Arkamızdan gelen ne öyle?
Ama öldük.
Ne oluyor bize?
Tuzaklar kurulmuş.
Çok kötü tuzak Emir. Bu kim? Hey sarı kafalı. Yardım et bize. Emirciğim sen buradan çıkarsın, sana güveniyorum.
Aa.
Allah Allah.
Burası, bu oyun çok zormuş.
Ama yeneceğiz. Evet, onu takip et. Dur.
Yes.
Evet, evet.
Yes.
Evet.
Yes.
Evet be, süpersin. Aman Allah'ım.
Lavlar var.
Aman Allah'ım, lavlar. Yeşile git. Zıpla yavaş yavaş. Oğlum arkanda ne var senin, o ok ne öyle? İnanamıyorum.
Arkadaşlar.
Merdivene koş.
Arkadaşlar merdivenden çıkacağız şu an. Çıkıyoruz herhalde.
Amanım yukarıda bir şey. Evet.
İkinci levele geçtik arkadaşlar.
Alkış, süper.
Level iki yazıyor arkadaşlar. O. Ay.
Hemen kırıldık. Emirciğim bir daha kırma beni.
Tamam.
Geçtik arkadaşlar.
Aa, bir arkadaş burada.
Ah.
Hadi beni yönlendir. Çok güzel. Zıpla.
Dur baba. Ay.
Çabuk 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 kaç.
Ay.
Koş. Gir içine.
Geçtik.
Koş. Koş.
Oh.
Çabuk.
Checkpoint aldık. Ay. Çok zor.
Aman Allah'ım, denge oyunu.
Ay.
Yine yeşil havuza düştük. Keşke düşmeseydik.
Bu çok zor yapmışlar oyunu. Düşüyorduk.
Evet evet.
Düşüyorduk.
Hayır.
Ay. Bu niye açılıyor ya?
Evet. Çok az kaldı. Süper. Çok süpersin. Hadi bir adım bir adım. Koş. Koş.
Yes.
Aman Allah'ım, bitmiyor hiç.
Ay. Hiç bitmiyor.
Tuzaklar hiç bitmiyor oğlum. İnanamıyorum, en başa döndük. Kolay yaparsın, yaparsın, zıpla.
Geçtik.
Hop. Evet, bitiyor.
Oo.
Aman Allah'ım.
Lav var.
Alt tarafta yemek pişiriyorlar. Ay düştük.
Ay. Yemek olduk.
Yemek olduk. Yine fırına doğru gidiyoruz.
Evet. Fırın geçeceğiz.
Emir'im fırını geç oğlum.
Arka, arkadaşlar şarjımız bitiyor.
Hop.
Arkadaşlar şarjımız bitiyor.
Evet. Oğlum şurayı da geçelim ve arkadaşlarına veda edelim.
İki bölüm daha geçelim.
Evet. Çok heyecanlıyım. Bu sefer yemek olmak istemiyorum.
Geçiyoruz. Ben de. Bu da açılmasın ya.
Evet oğlum, evet. Emir, evet Emir. Emir zıpla.
Yes.
Süper, asansörden aşağı düştük.
On çıkış.
Çık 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 çık, evet. Çok güzel.
Herhalde daha çok var.
Çok güzel. Süper.
Level üç o.
Level üçü de bitiriyoruz ve veda ediyoruz.
Arkadaşlar sonuna geliyoruz artık. Şarjımız azalıyor çünkü.
Evet, arkadaşlar da burada. Aa, kırmızı bir düğme basalım.
Abi düğme arkadaşlar.
Nereye gittik biz? Havalandırma açıldı. Koş.
Koşuyoruz arkadaşlar.
Koş. İnanamıyorum.
Polisler.
Polisler burada.
Kamerayla bizi çekiyorlar. Hey polis amca, ne haber? Biz sizdeniz, bize kızmayın.
Arayla uçuyor. Oh, çıkış.
Koş çıkışa koş. Süpersin, süper. Neredeyiz acaba? Bütün polisler bizi bekliyor.
Tuzak. Tuzak.
Koş koş koş. Evet, bir odaya geldik.
Şunu şu kartı almamız gerekiyor. Arkadaşlar babam gidiyor şu an tek. Babam Arkadaşlar yanlış söyledim ya. Arkadaşlar hapishane açılıyor. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Gittik arkadaşlar. Arkadaşlar koşuyoruz. Geçtik arkadaşlar. Şöyle de açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar şarjımız çok azalmış. Buraya da geçiyoruz ve videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet, çok güzel ilerledik. Bu bölümde sizlerle hapishaneyi oynadık.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu bölümde sizlerle hapishaneden kaçışı oynadık. Diğerki videoda devamını çekeceğiz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.